Ülkelerinin bu kadar para basmasına rağmen neden hala para birimlerinin değeri azalmıyor? Dolar ve euro. Azalıyor. Enflasyon ne demek? Enflasyon demek para birimlerinin değerinin azalması demek. Ee, Euro e, katastrofik bir şekilde, yani bir felaket şeklinde düşüyor. E, doksan yedi kuruşa düştü en son yanılmıyorsam. E, İngiliz sterlini küldür paldır düşüyor. Dolara karşı düşüyorlar da dolar da düşüyor. Çünkü bayağı ciddi yüzde onlara varan, yüzde onu geçen muhtemelen bir enflasyonla karşı karşıya. E, frene bastı, basıyorlar, fren tutmuyor. Bastıkça basıyorlar. E, faizleri yükselttikçe resesyon tehlikesi radikal bir şekilde artıyor. Fakat e, paranın çöküşünün önüne geçemiyorlar ve bütün aklı başında insanların söylediği o ki daha daha göreceğimiz çok macera var. Daha bayağı radikal olarak bir para birimlerinin değerinde azalma olacak. Düşmanlarınızda, düşmanınızda